Innovate360 olarak yurtdışı eğitim danışmanlığı, start-up oturum vizesi danışmanlığı ve Finlandiya'da girişimci ve yatırımcı danışmanlığı konularında uzmanlaşmış Helsinki merkezli bir şirketiz. Hedeflerinizi gerçeğe dönüştürmek ve başarılı bir küresel kariyer inşa etmenize yardımcı olmak için buradayız. Yurt dışında eğitim almayı hedefleyen öğrencilere Finlandiya'daki üniversite ağından seçenekler sunarak en uygun eğitim programlarını belirlemelerinde yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda girişimcilik alanında faaliyet gösteren ve Finlandiya'da iş kurmak veya yatırım yapmak isteyenlere özelleştirilmiş danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Finlandiya'da girişimci veya yatırımcı olmayı hedefleyenlere yerel pazarın dinamiklerini anlamalarında yardımcı oluyoruz. İş kurma veya yatırım yapma sürecinde doğru adımları atmalarına rehberlik ediyoruz. Finlandiya'daki iş ortamı, teşvik edici politikalar ve yenilikçi ekosistemiyle dikkat çekiyor ve bu alanda potansiyeli olan girişimciler ve yatırımcılar için önemli fırsatlar sunuyor. Innovate360 olarak müşteri memnuniyetini önceliğimiz olarak görüyoruz ve her müşterimize özelleştirilmiş çözümler sunuyoruz. Deneyimli danışmanlar, vize uzmanları ve iş dünyasında uzmanlaşmış profesyonellerden oluşan ekibimiz, müşterilerimizin ihtiyaçlarını anlamak ve en iyi sonuçları elde etmek için çaba sarf ediyorlar. Innovate360, yurt dışı eğitimi, start-up oturum vizesi, girişimcilik ve yatırımcılık alanlarında size etkili bir danışmanlık hizmeti sunarak başarıya ulaşmanızı sağlar. Bizler güncel bilgilere dayalı, etkili ve güvenilir danışmanlık hizmetleri sunarak müşterilerimizin hedeflerine ulaşmalarında katkıda bulunmaktayız. Innovate360 sizlere yüksek kalitede hizmet sunmayı taahhüt ederek yurt dışı eğitimi, start-up oturum vizesi, girişimcilik ve yatırımcılık alanlarında size yol göstermeye devam etmektedir. Bize innovate360.fi sitesinden ulaşabilirsiniz.